Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. YouTube eğitimlerine uzun zamandan beri yoktum biliyorum. Hastaydım. Hatta hasta değilim yani. İş güç falan filan vardı. Neyse, bugün sizinle YouTube'a nasıl video yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yaptığımız videoyu, çektiğimiz videoyu ben şu anda başka bir telefondan çekiyorum ama bütün telefonlarda aynı bu. Başka bir telefondan gösteriyorum ama bütün telefonlarda aynı. Şimdi ben şu anki hesap da yok. Buradan siz biliyorum böyle yapmayacaksınız. Şu aşağıda arkadaşlar artı butonu var. Artı butonuna basıyoruz. Buradan video yükle. Şuradan bir tane video seçiyoruz. Ben mesela şunu seçiyorum. Buradan sonra tıklıyorum arkadaşlar seçtikten sonra. Buradan başlık var. Başlık oluşturmamızı istiyor bize. Biz başlık oluşturmayacağız. Şöyle oluşturmayacağız. Bakın burada görünürlük gizli diyor ya. Biz bunu gizli, yani siz de ne diyebilir bilmiyorum ama gizli. Bunu gizliye alıyoruz. Buradan konu falan filan hiçbir şey eklemeyeceğiz. Buradan tekrardan sonraki diyoruz. Siz çocuklara özelse evet çocuklara özel diyorsunuz. Hayır çocuklara özel o çocuklara özel demiyorsunuz. Eğer değilse hayır bu videoyu 18 yaşında kısıtlama dedim ben. Hayır videomu 18 yaş üzerindeki izleyicilere kısıtlama dedim ben. Buradan bunu geri kapatıyoruz. Evet çocuklara özel derseniz yorumlarınız kapatılabilir. Buradan videoyu yükleye basıyoruz aşağıda. Ondan sonra video görmüş olduğunuz gibi bakın bir video yükleniyor diyor burada. Bu böyle yüklenecek. Yüklenince ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Google Play Store'a ve App Store'a YouTube Studio yazarak bu uygulamayı indiriyoruz. Videomuzu yükledikten sonra bu uygulamaya gireceğiz. Ve görmüş olduğunuz gibi yüklendi. Aç'a basıyorum ben. Da içerik kısmından, yani çok videonuz yoktur zannetmiyorum ama buradan neyse içerik kısmından videonun üzerine bir kere tıklıyoruz. Şurada paylaş kısmının hemen yanında kalem işareti var. Ona basıyoruz. Buradan başlık diyor. Mesela ne yazalım biz? Nisan yok. İlkbahar tatilimiz. Açıklamaya mesela merhaba Arkadaşlar ben mesela Ali bu videoda sizin ile birlikte tatil vlogu yaptık diyebilirsiniz. Mesela buradan görünürlük, siz bunu herkese açık yaparsanız buradan şuraya basarsınız. Buradan kaydet dediğiniz anda bakın yukarıda kaydet işareti var. En üstte, sağ en üstte. Ona bastığınız anda YouTube'da video yayınlanmış. Ama burada gizli liste dışı da bağlantıyı bilen herkes görebilir. Buradan planlayın var. Ben planlayacağım. Mesela 9 Mayıs 2022. Ben bunu ayın 8'ine çekiyorum mesela. Şuraya çekiyorum. Ayın 8'ine çekiyorum. Tamam diyorum. Benden saat istiyor. Ben 12'de, yok 12 olmaz. 12.30'da yayınlamak istiyorum mesela. İlk gösterim olarak ayarla derseniz, hani bazı YouTube kanallarında vardır. Böyle girersiniz videoya 30 dakika sonra ilk gösterimde der 5, 4, 3, 2, 1 diye sayar ya, o olur. Ben onu yapmak istemiyorum. Hayır, çocuklara özel değil. Buradan standart YouTube lisansı seçin. Çünkü bunu şey yaptığınız anda videonuzu başka birisi kullandığında telif atabilirsiniz. Ama bunu altındaki Creative Commons Active başlarsanız olmaz. Buradan en sıra en popüler bu da yapsın. Uygunsuz olabilecek yorumları incelemek için beklet. Ben bunu seçiyorum her zaman. Kişisel bloglar. Buradan şu kategoriye bastığınızda mesela bilim ve teknoloji mi, eğitim mi, eğlence mi mesela. Ben buradan vlog. Vlog nerede? Spor, oyun, müzik, komedi. Burada vlog yok. Kişiler ve bloglara basarsanız o seyahat ve etkinliklere basalım biz. Etiket ekleyin. Bu videonuz mesela bahar ayı tatili derseniz buna bahar ayı tatili dediğiniz anda YouTube'a bir kullanıcı bahar ayı tatili vlog yazdığında mesela sizin videonuzu önerebilir. Buradan kaydet dediğiniz anda kaydedir. Buradan şuradaki üstteki tekrardan kalem işaretine basıp buradan özel küçük resme basıp Bir tane yaptığınız küçük resmi yapabilirsiniz. Onu da daha sonraki bir videoda anlatacağım. Kaydet diyorum. Ve şu tarihte yayında olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Bay bay.